Evcil kuş sahipleri sıklıkla kuşum neden kaşınıyor diye sorarlar. Ve tabii ki birçoğumuzun ilk şüphe duyduğu şey kuşumuzda bit, pire, kırmızı akar gibi dış parazitler olabileceğidir. Halbuki bu kaşınmaların başka birçok nedeni olabilir. Bit, pire dışında mantar enfeksiyonları, tüy dökme dönemleri, nemsiz ortamlar, karaciğer yağlanmaları, gıdaya bağlı alerjiler, hatta evde kullandığımız parfümlere bağlı alerjiler dahi olabilir. Özetle aşırı kaşınma kuşlarımız için normal değildir. Kuşlarımız gün içinde zamanlarının büyük bir bölümünü kaşınarak ve tüylerini düzenleyerek geçirirler. Sırtlarında bulunan yağ bezinden tüylerini yağlayarak parlak ve dayanıklı yaparlar. Bu tüy düzenlemeleri genelde kaşınma olarak algılanabilir. Halbuki bunlar doğaldır. Kaşınma ile tüy düzeltmeyi ayırt etmek gerekir. Şimdi bir sebebe bağlı olarak kaşınan kuşlarımızın hangi sebeplerden kaşındıkları ve çözümleri üzerinde konuşalım. İlk olarak aklımıza gelen sebepten bahsedelim. Bit, pire ve kırmızı akar gibi parazitler. Kuşlarınız kırmızı akarların saldırısına uğramışsa bu büyük rahatsızlıklara neden olur. Hem çok küçük hem de gece harekete geçmeleri sebebiyle onları fark edebilmemiz oldukça zordur. Bu yaratıklar kuşlarımıza gece saldırarak onları huzursuz eder ve onların kanını emerler. Genellikle ilkbahar ve yaz aylarında görülen bu küçük yaratıklar çoğalıp kuşları istila ederse kuşlarımız çok fazla kan kaybedebilir ve bu da bağışıklık sistemlerini zayıflatarak onları her türlü hastalığa maruz bırakır. Öncelikle yapmamız gereken bu yaratıkların varlığını anlamak için kafesin köşelerine, saklı bulunan alt kısımlarına, yuvalık varsa iç kenarlarına, dar bölgelere kağıt bant ya da çift taraflı bant yapıştırmak olmalı. Akarlar bu bantlara yapışacaktır. Bu akarların varlığını doğruladıktan sonra kuşu kafes dışına alıp kafesi çamaşır suyu ile iyice ovarak ve bol sıcak su ile durulayarak temizlemeniz gerekecek. Kuşlarınızı da veterinere götürebilirsiniz. Muhtemelen size kuşunuz için ense damlası önerecektir. Önümüzdeki bir hafta boyunca kontrol etmeye ve temizlemeye devam etmeniz gerekir. Bitler ise kırmızı akarlardan daha büyük oldukları için daha kolay tespit edilebilir. Kuşlarda akarlara göre daha nadir görülür. Bu tüy yiyen zararlılar tüyler arasında kolayca saklanabilir.
Var olduklarını genellikle şiddetli kaşınma, birkaç dakikada bir tüy sallama, dağınık ve üzgün bir görünümden oluşan kuş profilinden anlarız. Maalesef bir kuşunuzda varsa diğer kuşlarınızda da vardır. Tedavi için veterinere götürmeniz gerekir. Ancak başınıza gelen bu durumu atlatabilmek için sürekli temizlik çok önemlidir. Peki biz kuşlarımıza çok temiz bakıyoruz, çok dikkat ediyoruz. O zaman nasıl oluyor da bit, pire, akar gibi parazitler oluyor? Dışarıdan aldığımız bir kafes oyuncağı ya da aksesuarlarından veya açık satılan dal darısından, hatta açık pencerenizin önüne konan güvercin, kumru gibi kuşlardan bile gelmiş olabilir. Burada dikkat etmemiz gereken, pet shop'tan aldığımız her aksesuarı veya açık satılan yem ve dal darısını mutlaka iki gün balkonumuzda havalandırdıktan sonra kullanmak olmalıdır. Oyuncaklar sirkeli bez ile silindikten sonra kafese takılmalıdır. Ayrıca üreticiden veya pet shop'tan aldığımız yeni bir kuşu bir hafta kadar ayrı bir kafeste tutarak karantinaya almalı, kafese kağıt bant yapıştırarak dış parazit olup olmadığı kontrol edilmelidir. Kuşlarımızı kaşındıran bir diğer sebep nemsiz ortamlardır. Kuru cilt sadece kaşınmakla kalmaz, aynı zamanda çatlayarak bakteri ve mantar enfeksiyonları için bir giriş noktası oluşturur. Gripin kışın yaygın olmasının bir nedeni de budur. Kuru cilt ayrıca kuşunuzu hastalığa karşı duyarlı hale getirir. Özellikle kışın kalorifer odadaki nem oranını düşürür ve bu da kuşlarda cilt kuruluğuna ve kaşınmaya neden olabilir. Evler ısıtıldığında yüzde otuzlara düşen nemin ideal olarak yüzde elli ve üzeri olması gerekir. Nemlendirici kullanımı büyük bir rahatlama sağlayabilir. Nemlendirici yoksa evinizdeki nemi şu şekilde artırabilirsiniz. Petek üzerine ıslak havlu asabilirsiniz. Yine petek üzerine su dolu bir kap yerleştirebilirsiniz. Bunun dışında evcil kuşlarımıza günlük olarak su püskürtmek veya kafeslerine banyo yapmaları için banyoluk takmak ciltlerindeki kuruluğu azaltmaya yardımcı olacaktır. Evlerimizin kapalı olduğu zamanlarda küçük, iyi havalandırılmayan alanlarda kepek, kurumuş pislikler ve deri tüy akarları gibi kirleticiler önemli sorun olabilir. Pencereleri her gün açıp evimize temiz hava alarak havalandırma yapmalıyız. Bu mümkün değilse kendi sağlığımızı düşündüğümüz kadar evcil kuşlarımızın da sağlığını düşünüp bir hava temizleme cihazı alabiliriz. Diğer bir kaşınma dönemi kuşlarımızın tüy dökme dönemleridir. Tüy dökme dönemlerinde eski tüylerin atılması, yeni tüylerin çıkması sebebiyle kuşlar sürekli kaşınırlar. Muhabbet kuşları yılda bir veya iki kez tüy dökebilir. Bu zararlı bir durum değildir. Banyosuna bir çay kaşığı elma sirkesi ekleyerek banyo yapması sağlanabilir. Bu kaşıntıyı azaltacaktır.
Ek olarak kuşlar için satılan aloe vera spreyi deri kaşıntısı olan kuşlar için genellikle çok rahatlama sağlar. Bunun dışında yine kuşların banyo suyuna katılan kuşlara özel banyo tuzu satılmaktadır. Bu banyo tuzu parlak tüyler için özel üretilmiş bir üründür. Tüylerin daha güçlü ve parlak olmasını sağlar. Ayaklar ve derilerde tüy dökülmesini önler. Ayrıca tüyler ve deri üzerinde temizleyici etkisi vardır. Kuru, kaşıntılı cildin diğer bir nedeni beslenme eksiklikleridir. Beslenme evcil hayvanlarımızın genel sağlığında büyük rol oynar ve cilt sağlığında da bir şeylerin yanlış olduğunun göstergelerinden biridir. Pek çok kuş çoğunlukla ve sadece tohumla beslenir. Oysa taze, organik, pişirilmemiş A vitamininden zengin olan biber, brokoli, havuç, roka, ıspanak, dereotu gibi doğal besinler ile de cilt sağlığına katkıda bulunulabilir. Çeşitli besleyici yönden zengin yiyeceklerle beslemek iyi cilt sağlığının anahtarıdır. Diğer bir kaşıntı nedeni alerjilerdir. Kuşların polene, süresi geçmiş yiyeceklere, temizlik malzemelerine veya kokulara alerjisi olabilir. Kuşların alerjisi olduğunda pullu, kaşıntılı deri veya kırmızı şişmiş gözler, hapşırma veya hırıltı olabilir. Bu durumda yapmanız gereken en önemli şey kuşunuzu havadar bir ortamda bulundurmak, temiz, tozsuz bir ortamda tuttuğunuzdan emin olmaktır. Bunun için hava akımı olmayacak şekilde yazın pencereniz sürekli açık olmalı. Kışın ise zaman zaman havalandırmalısınız. Eğer iyi bir gözlemciyseniz kuşunuz kendini kaşıdığında bu kaşınmanın bir tüy bakımı mı yoksa bir probleme dayalı bir kaşınma mı olduğunu hemen anlayabilirsiniz. Bu sayede erkenden önlemlerinizi alabileceksiniz. Kuşlarınızın her daim sağlıklı ve mutlu olması dileğiyle. Eğer videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın ve tabii henüz abone değilseniz abone olarak ev kuşları ailesine katılabilirsiniz. Hoşça kalın, kuşlarınızla mutlu kalın.